Ee, biz senden ne haber, ben de iyiyim Necmi falan yok mu? <laughs> Yok vallahi. Nutku tutuldu ha beni görünce. Ya biz mahalleden eski arkadaşız da oradan tanışıyoruz kendisiyle. E gel Asiye'cim bir sarılalım ya. Değil mi? Bir hasret giderelim.
Şimdi sana yalvarıyorum, hiçbir şey söyleme. Dışarıda bekle, geliyorum.
Neyse. Güzel tesadüf oldu ya burada böyle karşılaşmamız. E ben otelde kalıyordum da şöyle bir ortama bakınayım derken şans işte. Bizim kızı gördüm, bir selam vereyim dedim. Vallahi eğlencenizi de çok bölmüş oldum ama kusura bakmayın.
E buyurun bir şey ikram edelim oğlum.
Ha yok yok sağ olun. Başka zaman inşallah. E görüşürüz Asiye. Ben buradayım daha. Saygılar efendim. Saygılar. Saygılar.
Görüşürüz.
Ay, anlamıyorum ben bu kılıksız adamı nasıl sokuyorlar bu otele?
Ne bileyim almışlar işte ya.
Babam da çok enteresan. Herkesi masaya davet ediyor. Bunlar böyle varoş mahallelerde yaşıyorlar. Arkadaşları da bunlar işte. Yapacak bir şey yok.
Babacığım sen neden annemi dansa kaldırmadın?
Yorgunmuş kızım, istemedi.
Aa, hiç ısrar etmedin ki. Ağzının ucuyla söyledin.
Ya daha ne yapacaktım? Diz çöktüm falan mı bekledim bu yaştan sonra? <laughs> Allah Allah.
Ya tamam sormadım bir şey hadi.
Aman Harun.
Kim o herif? Mahalleden arkadaşım falan dedi. İyisin değil mi? Bir sorun yok.
Yok yok iyiyim, bir şey yok. Bir tuvalete gidip geleceğim ben şimdi.
Tamam.
Ne oldu sevgilim? Niye duruldun?
Etraf kolaçan ediyorum öyle. Eksik yedik var mı diye. Baktım da bir iki dekorasyon değişikliği yapmak lazım.
Hep iş, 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 iş. Yeter artık ya. Biraz da benimle ilgilen.
Aferin kız. Hemen geldin ha.
Nasıl buldun sen bizi? Yerimizi başka bilen var mı?
Kızım bir dur ya, bir sakin ol. Kimse bilmiyor, anlatacağım, bir relax ya. Şimdi şöyle Asiye'cim. Uğur'un resmini dergide görünce Demirhanların torunu diye beni bir merak aldı tabii. Dedim bu nasıl olabilir? Hemen atladım geldim İstanbul'a. Önce şu Demirhanların oteline bir yerleşeyim bakayım dedim. Ya aslında var ya ben yarın böyle vakitlice bir ev ziyareti planlıyordum ama şanslıyım bak sen benim ayağıma geldin.
Ne yapacaksın Necmi? Polise mi teslim edeceksin beni?
Ya öyle bir niyetim olsa alır dergiyi direktman karakola giderdim değil mi? Ha işte buradalar derdim ama yapmadım. Önce bir seni dinleyeyim dedim. Ne istedin kızım sen gencecik adamdan? Öldürecek kadar ne derdin vardı Halil'le?
O pislik Halil kızıma tecavüz etmeye kalktı. Ben de onu korudum.
Ne? Ne diyorsun kızım sen? Vay şerefsiz sapık ya. Ulan pis pis konuşuyordu evet de yani. Bunu da yapmazsın be kardeşim ya. Sen de tuttun bıçakladın ha.
Evet.
Kızım ben bilmiyordum ya. Vallahi bak. Şaştım kaldım yani. Tövbe tövbe. Nutkum tutuldu ha. İt oğlu ite bak. Sonra ne yaptınız? Aldın çocukları kaçtın. Kızım bu Demirhanlar ne ayak peki? Uğur bu sosyetikleri nasıl torun oluverdi birden?
Kaçarken yolda bir adam bize yardım etti. Herkese ailesi olduğumuzu söyledi.
Allah Allah. Sebep?
Bizi saklamak için yaptı. Polis kontrolü sırasında kimlik sorulunca o da karım dedi, çocuklarım dedi. Sonra işte İstanbul'a kadar geldik. Demirhanların oğlu olunca
Ha, siz de otomatikman Demirhan oluverdiniz. Sahte kimlik falan da çıkarttınız mı kız? Böyle filmlerde falan oluyor ya.
yok öyle bir şey.
Ya ama bak bunu ihmal etmiş abimiz ya. Oldu mu şimdi ya? Hadi ne bakalım bu kanatsız meleği.
Müstakbel kocanı diyorum kızım, adı ne?
Mahir.
Mahir. Güzel. O zaman şöyle yapalım Asiye'cim. İlk olaraktan ben böyle sıradan bir odada kalmayayım, değil mi? Yani şöyle bir kral dairesi falan bir şeyler ayarlasınlar bana. Hesabı da sana yazdırıyorum gelin hanımcığım. Tamam. Mahir Bey'imize gelsin yarın beni burada bulsun. Hadi bakalım.
Ne istiyorsun Mahir'den?
E bunca yolu neden geldim sence kızım? Yani çenemi kapalı tutacaksan bunun illa bir bedeli olacak değil mi? Madem iyi insanlar varmış. Sizin derdiniz Mahir Bey'imizin ne derdi olmuş? Gelsin yarın baş başa konuşalım.
Bak Necmi, çek git. İlişme bize. Pislik yapma.
Ya hiç yakışıyor mu senin ağzına böyle laflar ya? Hiç oluyor mu ama ya? Kızım sen artık bir Demirhansın değil mi? Azıcık hanımefendi gibi davran ya.
Saçmalama Necmi. Uğraşma bizimle, çekil git diyorum.
Ya hiç çeneni boşuna yorma ya. Ben diyeceğimi dedim. Kızım bak ne güzel şahane yere kapak atmışsın ya. Lamıcım yok. Senin bu hemşerin de sebeplenecek. Tamam. Hadi iyi geceler. Ha. Bu arada bu dans ettiğin adam. O muydu kız kocan?
Yok o değil.
Kimdi peki o yakışıklı abimiz?
Bunların damadı bilmiyorum. Ben de burada gördüm.
Allah Allah. Ben bir yerden tanıyor gibiyim ama. Çıkaramadım neyse. Mahir abime selamlar. Yarın bekliyorum.